Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ben sana
Ne olursa sen niye getirdin hani pano?
Panoyu ben buraya kendim çaktım.
Ulan hani sen?
Bak kendim buraya çaktım.
Ulan hani kablo?
Kime, niye gelip söylemiyorsun?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor.
Dede, dedeciğim. <laughs>